Zarlar depremzedeler için atıldı. Geliri depremzedeler yararına kullanılacak olan dördüncü Altın Zar Tavla Turnuvası başladı. Marmaris Rotary Kulübü tarafından düzenlenen dördüncü Altın Zar Tavla Turnuvası Marmaris Belediyesi Çok Amaçlı Salon'da başladı. Geliri depremzedelere bağışlanacak olan turnuvanın açılışına Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da katıldı. Başkan Yardımcısı İhsan Öztürk ise turnuvada mücadele etti. dokuz ila on Mayıs tarihlerinde de devam edecek turnuvanın gelirinin deprem bölgesine aktarılacağını belirten Rotary Kulübü iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç dönem Başkanı Miray Gezgin tüm tavla severleri turnuvaya katılmaya davet etti. Belediye Başkanı Mehmet Oktay da tüm katılımcılara başarılar dileyerek tavla oynadı.
Altı üç oynuyorum. Aha Ceylan'ın bir de gitti. Var. Senin.
Kaçacak. Bu kadar yetkili.
Bize ne lazım? Duvara mı?
Hadi biri beş. Ne o? Dört. Al bakayım sen de şimdi elini. Üç. Üç, dört.
Miray Gezgin ben. iki bin dört yüz kırkıncı Bölge Marmaris Rotary Kulübü Başkanıyım. Dördüncü e, geleneksel e, tavla zar turnuvamızı bu yıl tekrardan yineliyoruz. Gelirini depremzedelere bağışlayacağız. E, herkesin katılımları için teşekkür ediyoruz. Gayet güzel, kalabalık, verimli bir e, etkinlik gerçekleşiyor.
Geleneksel haline gelmiş olan bu tavla turnuvası Rotary'nin bu sene e, depremzedeler için gerçekleştirdik. E, katılım gayet çok güzel oldu. E, ve aynı zamanda e, bir bizim sosyal etkinlik projemiz e, bu tür projeler. E, destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Maçlarımız beş saat üzerinden oynanıyor. E, her, yani herkesin dört hakkı oluyor.
sekiz dokuz on Mayıs tarihleri içinde çok amaçlı belediye salonunda turnuvamız devam etmektedir. Herkesi bekliyoruz.
Birinci gelen kişiye altın zar veriyoruz. beş yıldızlı otelde konaklama veriyoruz. İkinci gelene gümüş zar oluyor. Gene konaklamamız var. Üçüncü de bronz zar var. İlk on e, kazanan arkadaşımıza değişik e, ödüllerimiz de var. Sürpriz tabii ki.
Sürpriz, evet. <laughs>
Bol şans olsun.